Vay. Vay. Ben ne diyorum, neden yorgun ve mutlu uyandım? Dün gece çalışmışız biraz. Normandiya çıkarması yapmışız. <laughs> Ne? Ya ilk günden işe geç kaldık ya. Şeycim. Ne şeycim ya? Kızın adını unuttuk değil mi? Hayatım. Hayatım ya. Kız hayatım her şey iyice bağlanır, yapışır, ayrılmaz benden. Bebeğim. Ya bebeğim deme salak. O zaman kız iyice yavşar. Bu sefer atamazsın başından. Bayan. Hadi bayan. Hadi, hadi geldik. Hadi kalk, kalk. Kızım işe geç kaldım, kalk.
Günaydın aşkım.
Ne? Aşkım mı? Ya biz bir gecede o üniteye geldik mi ya?
Hadi sarıl bana.
Hadi kızım, sen de giyin. Çabucak evden çık kızım.
Ya aşkım keşke bugün pazar olsaydı. O zaman bütün gün yataktan çıkmazdık, ne güzel olurdu değil mi?
Tabii tabii.
Hadi gel buraya.
Bir dakika, geleceğim. Sessiz düşüneceğim. Şimdi kahvaltıyı burada etmem. Giderim iş yerinde ederim. Poğaça, börek çok güzel. Otobüse binmem, <laughs> dolmuşa binerim. Hatta otobüs durağına yürümem, otobüs durağına koşarım. Otobüs durağına uçarım. Bu nereden baksan bana 8-9 dakika kazandırır. Tabii ya, çok güzel. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah. Lan salak. Ya eniştemle ablam aşağı inip bu çocuk ilk iş gününde kalkmayacak. Hadi gel bunu uyandıralım derlerse. Eve gizlice kız attığımı fark ederlerse ne olacak? Ya ne olursa olsun be kardeşim. Tabii hayatta bazen risk almak gerekiyor. Normandiya çıkarması. Allah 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 Allah. Gel. Kızım kalk kalk kalk.
Ne oluyor aşkım ya?
Ne oluyor aşkım ya, ne oluyor? Kızım bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Çabuk üstünü giyin. Ablam burada olduğunu öğrenirse bitirir beni. Hadi giyin onun üstüne geçir. Şunu. Geliyorum. Birazdan. Kızım giysene çabucak. Makyaj da tazele bari. Dur, nereye gidiyorsun?
Çıkışa gidiyorum.
Biz dün oradan mı geldik?
Hatırlamıyorum, sarhoştum.
Biz dün buradan geldik. Derenenen işte benim gizli tünelim. Anladın mı? Bak şimdi güzelim. Buradan dümdüz devam ediyorsun. Ondan sonra yukarıda bir kapak göreceksin. O kapağı açıyorsun 100 metre sonra bir tane geçiş göreceksin. Tam karşında bir otopark var. Oradan binersin bir taksiye gidersin. Bu nedir? Fener. Ne işe yaradığını biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. Bununla yolumuzu buluyoruz. Bu feneri de çıkışa koy. Ha bu arada kapıyı kapat, cereyan yapmasın. Hadi canım göreyim seni. Haydi.
Kaza mübarek olsun. Haydi çık ya. Hadi git.
İyi açtım, aramayacak mısın beni ya?
Arayacağım seni, arayacağım. Hadi. Hadi çık canım.
Ya iyi de numaramı almadın.
Almadım ben senin numaranı. Tamam, söyle hemen alıyorum numaranı. Söyle yavrum, hadi.
0.
Ay bu kesin yine kulağında Forkman'la uyuyakaldı ha. Ben ineyim de bir bunu uyandırayım.
Ay ben de geleyim ablacığım senle.
Yarcan! E uyanmış işte bu.
Uyandım ablaların en güzeli. Erkenden uyandım, erkenden giyindim.
Günaydın.
Kız, mor menekşe. Sen gelir miydin buraya?
Seni işine yolcu etmeye gelmiş.
Ne var? Gelemez miyim?
Hayır, gel tabii, gel gönlümün sultanı da nikahtan önce olmaz diyordun ya.
Yarcan çok ayıp, utandırma beni.
Haklısın. Benim için de önce nikah. Zaten diğer türlüsü bize yakışmaz.
Senin gibisi şu devirde kaldı mı Yarcan? Ablasının canı.
Cüzdanımı alayım hemen çıkayım ben. Geç kalıyorum ben. Ben geç kalıyorum bak.
Şu odanın dağınıklığına bak. Hiç utanmıyorsun değil mi? Ezgi'den de utanmıyorsun. Ezgi sen korkma. Bunlar evlendiklerinde tekrar insana dönüşebiliyorlarmış.
Aman abla boş ver canım.
Yarcan bu sütyen kimin?
Dantel. Cidden mi o?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.